şöyle aferin, söyleyeyim. Cidden söylüyorum. Bir ee, yarım saat kırk dakika da uzun. Evet, evet kırk dakika da Ben bakar Söyle Yani çok öyle uzun uzun, uzun hazır biri değil. Evet efendim, Takılarınızı gözünüzü alıyor. Orjinal. Evet. Gerçek mi geldi? Evet, çok sevdiğim bir tasarımcı arkadaşım var. Bir yorum var. Bence de Hanım bunu diyorum. Öyle mi? Öyle mi? Çok mutlu oldum yani. Evet. Teşekkür ederim. Ben tek taşı görüp büklü görmedim. Yani Gözlük var şu an elinde ama. Ama tek taşı Bu mu olur ya Bana da hayırlı olsun <laughs> diyelim. Geri diyelim hemen. Çok ben. güzel bir gecedeyiz. Siz neler yapıyorsunuz? Nasıl <laughs> gidiyor efendim? İyi gidiyor. Ee, yani her şey yolunda şu an. Ee, ama tabii ki çok zor bir süreçten geçiyoruz. Evet. İnşallah eksiksiz kısa sürede İnşallah değil mi? Bu konu süreci birazcık anlatırsanız. Yani Leman'ın basına... Yok, yok bu konular hiç girmeyeceğim arkadaşlar. Gerçekten. Bu ee, geceyi mahvetmek istemiyorum. Ben buraya çok mutlu evet. geldim. Peki biz de sizi mutlu görmek istiyoruz efendim. Teşekkür ediyorum. Evet. Yeni sezonda de. ekranlarda görebilecek miyiz sizleri? Ee, var, sürprizler var evet. Evet, onlardan da haberim var. Daha o zaman çok seviyorum. Evet, teşekkürler, çok Teşekkür sağ olun. Teşekkür ederim.